Paşa Hazretleri, hoş geldiniz.
Nigar Kalfa, nasılsın?
Sağlığınıza duacıyım. Sağ salim döndünüz. Buyurun.
Ee Nigar Kalfa, haremde vaziyetler nasıl? Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Her şey yolunda. Bir tek
Bir tek ne?
Hürrem Sultan düşman belledi beni. Konuşmuyor. Leo meselesinden ötürü beni suçluyor.
Sen bak işine. İşitme, duyma, görme.
Ben sizin için de endişeleniyorum paşam. İntikam almak için size neler yapar diye korkuyorum.
Korkma Nigar Kalfa. Hürrem Hatun bana hiçbir şey yapamaz. Bunu aklına bile getiremez.
Geldin mi? Döndün mü bana?
Geldim sultanım.
Bu kutlu haberi sana döndüğünde vermek isterdim. Lakin Hürrem hünkârımıza yazmış.
Savaş meydanında aldım haberi. O vakit öyle bir güç geldi ki bana. Dünyanın bütün orduları bile gelse gene de duramazdı karşımda. Seni ve evladımı görmek için hepsini yok ederdim. Nigar Kalfa.
Nigar Kalfa.
Buyur Daye Hatun.
Eşyalarını topla, gidiyorsun.
Ne diyorsun Daye Hatun? Suçum ne? Neden gönderiyorsunuz beni?
Dur, hemen telaş etme. Temelli değil gidişin. Valide Sultanımıza ben teklif ettim, o da uygun gördü. İbrahim Paşa'nın sarayına gönderiyor.
Nasıl? Neden?
Hatice Sultanımız doğum yapıp kendine gelinceye kadar kalacaksın. Her işine sen bakacaksın. Şimdi hazırlığını yap. Akşam olmadan gideceksin. Anlaşıldı mı?
Sultanım.
Bunlar ne böyle?
Hatice Sultan'a refakat etmek için diğer saraya gönderildim. Doğuma kadar oradayım.
İsabet olmuş. Ayak altında dolaşmasın.
Sultanım, bu öfkenizi hak etmiyorum. Ben hep sadık kaldım size.
O yüzden mi Mahidevran'a sığındın? Yazık. Çok yazık.
Sultanım.
Paşam, geç kaldınız.
Birikmiş meseleler vardı. Bir hayli vaktimi aldı. Lakin bütün gün aklımdan çıkmadınız.
Paşam affedin, geldiğinizi duymadım.
Validem, muhafız olarak gönderdi.
Haşa sultanım, ben...
Latife ediyorum Nigar Kalfa. Doğuma kadar burada. Bizimle kalacak.
Güzel. Tecrübesi ve becerisiyle sarayın yükünü hafifletecektir Nigar Kalfa.
İnşallah oğlumuz da en az babası kadar kuvvetli ve yetenekli olacak.
Ne malum erkek olacak. Belki annesi kadar güzel bir kızımız olur.
Ben öyle hissediyorum. Altın saçlı bir oğlumuz olacak.
Allah, sen bana yardım et. Çıkar aklımdan, kalbimden bu aşk. Ne olur.
Vay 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 vay. Bunlar ne muazzam şeyler böyle.
İstersen senin evin önüne de dikelim bir tane.
Aman paşam. Haşa ben paşa değilim mi garip Adem'im? Aynı gün tefe koyup çalarlar beni vallahi.
Paşam sizin de canınızı sıkacaklar. Zira limanda görenler ileri geri konuşmaya başlamışlar bile.
Lafını tartıp biçmeyen cezasına da razı gelir elbet.
Nigar Kalfa.
Sultanım.
İçim geçmiş. Ne vakittir uyuyorum?
Bir hayli oldu. Dinleniyorsunuz diye uyandırmadım.
Bu sesler ne?
Vallahi ben de anlamadım.
Bak ne güzel yontmuşlar.
Öne doğru. Destur!
İbrahim bunlar.
Hünkârımın hediyesi bu heykeller bana. Beğenmediniz mi yoksa?
Yok ondan değil. Lakin validemiz ne der buna?
Sultanım müsaade ederseniz sizi birisiyle tanıştırmak istiyorum.
Kim?
Malkoçoğlu.
Sultanım, sizinle tanışmak benim için büyük bir şereftir.
Malkoçoğlu Bali Bey'le tanışmanızı istedim sultanım. Kendisi çok yiğit, çok kıymetli bir beydir. Bu heykelleri de o taşıttı getirdi buraya.
Demek sizsiniz. Hakkınızda iyi şeyler duydum. Nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyız sultanım.
Sultanım gelin şöyle geçelim.
Mohaç'ta kazanılan zaferi cihana haykırıyorlar sanki.
Aynen öyle Malkoçoğlu. Aynen öyle. Siz ne diyorsunuz sultanım? Siz beğenmediniz mi?
Beğendim elbet. Şaşkınım hala.
Paşam bahşişlerini dağıttım, herkes ihya oldu. Size dua ediyorlar.
Hala. Matrakçı Bali Bey çok uzun yoldan geldi. Kendisinin en iyi şekilde ağırlanmasını senden istiyorum. Bizzat alakadar olacaksın.
İzninizle paşam. Alakanıza teşekkür ederim. Sultanım.
Sultanım, gelin haydi. Yakından bakalım. Size heykellerimizi anlatayım.
Bali Bey, önce seni ağırlayacağımız yere gidelim. Sen biraz dinlen, soluklan, ben akşama gelir alırım seni. Ee, hayli zamandır payitahta gelmediğin malum.
Görelim bakalım nasıl mekanlar açılmış. Hangi hatunlar gelmiş? Cennete nuriler çıkıp gelmiş mi?
Anladım. Bali Bey, akşama hazır ol. Cennetin kapısının anahtarı bende.
Âlâ.
Bu yenilmez asker Herakles. Zeus'un oğlu. Yani Herkül. Güzeller güzeli Diana. Avcıların bakire tanrıçası. Apollo'nun ikiz kardeşi. Hiçbir zaman ayrılmazlar. Ve Apollo. Ateşi, güneşi, sanatı ve müziği temsil eden tanrı. Okçudur, şifacıdır da aynı zamanda. Kahindir de. Gelecekten haberler verir.
İçimi ürpertiyorlar. Uğursuzluk getirmelerinden korkuyorum İbrahim.
Neden öyle söylediniz sultanım?
Put sanıp günah diye yine sarayımıza saldırmasınlar.
Kimin haddine düşmüş ki bu? Bu heykeller bana hünkârımın hediyesi.
Korkularınız yersiz sultanım. Bütün bunlar tesadüf olamaz. Benim bu heykelleri görmem, buraya kadar gelmeleri bir işaret. Muhteşem bir gelecek bizi bekliyor sultan. Bilakis bu heykeller saadetimizin bekçileri olacaklar.
İbrahim gel çabuk.
Sultanım, iyi misiniz?
Elini ver bana. Hissediyor musun? Oğlumuz çok hareketli. Döndü yine.
Oğlunuz. Sultanım, kendinizi şartlamayın lütfen, böyle düşünmeyin. Eğer oğlan olmazsa çok üzülürsünüz sonra.
İbrahim, sen yokken ben bir şey yaptım.
Nedir?
Yokluğunda manen zayıf düştüm. Dayanamadım. Müneccim Yakup Efendi ile görüştüm.
Sultanım, neden gördünüz o sahtekarı?
Altın saçlı bir oğlumuz olacağını söyledi.
Altın saçlı.
Evet. Bunu duyunca rahatladım.
İyi bari.
Lakin bir şey daha söyledi. Bizi takip eden bir gölge varmış. Aramıza girmiş. Bekliyormuş.
Sultanım, siz onu aldırmayın. Ve istirham ediyorum, görmeyin bir daha onu. Ki canınızı sıkmasın.
Ne iyi ettiniz gelmekle. Bütün gün burada yalnızım yoksa.
Paşamız çok meşgul. İstediği kadar size vakit ayıramıyor.
Benim bir şikayetim yok. Burada. Benim yanımda ya. O yeter bana. Bir de bebeğimiz bir an önce doğsa.
Çoğu bitti, azı kaldı sultanım. Yakında kucağınıza alacaksınız inşallah.
Amin. İbrahim.
Hoş geldiniz paşam.
Sizler de hoş geldiniz. Nigar şunu benim masama bırak.
Bu size acı çektiren zalim kişinin yanından hiç ayırmadığı bir eşyası lazımdır bana.
Müsaadenizle ben bir yüzümü yıkayayım. Sıcak oldu.
Elbette. Paşam. Geçin oturun şöyle. Anlatın bugün neler yaptınız.
Nigar.
Buyurun sultanım.
Bana serinletecek bir içecek getir. Bayılmak üzereyim.
Hemen sultanım.
O elindeki ne? Tutayım. Sen şey getir.
Olmaz. Bu paşamızın çok mühim defteri.
Neymiş o? Ver bana bakayım.
Sultanım, olmaz.
Ver dedim sana. İbrahim'in yazısı mı bu?
Evet, hep bu defterde çalışır. Yazar, çizer. Sultanım, verin de defteri yerine götüreyim. Paşamız kızmasın.
Peki. Al mühim defteri.
Git koy yerine.
Canım benim. Bak tekme attı, hissettin mi?
Evet. Bizi duyabilir mi?
Sen konuş. Bence duyuyordur.
Adı ne?
Hele bir de olsun. O zaman karar vereceğiz.
Sultanım, Mihrimah Sultan üşüyecek. Müsaadenizle içeriden üzerine bir şey getireyim.
Evet, elleri soğumuş. Mihrimah, üşüdüysen içeri geçelim mi?
Burası çok güzel ama.
Tamam.
Yukarı çık, sağ odaya gir. Sandığın üstünde şal var. Ne yapıyorsun sen burada?
Şala baktım ama yok.
Hey şaşkın, ben sana buraya mı dedim?
Affedin, bilemedim.
Sultanım niye almışsa seni yanına? Aklın da çalışmıyor belli. Hadi düş önüme.